Okulumuz ismini dünyaca ünlü Deli Ormanlı güreşçi Koca Yusuf'tan almıştır. Ulusal ve uluslararası başarılara imza atan öğrenciler yetiştiren okulumuz iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılında Pendik ilçesindeki yeni binasında Spor Proje Okulu olarak faaliyete geçmiştir. Koca Yusuf Anadolu İmam Hatip Lisesi Spor Proje Okulu yeni eğitim öğretim yılında yetenek sınavıyla doksan öğrenci kabul edecek olup verdiği manevi eğitimle donanımlı, başarılı sporcular yetiştirmeyi ve ülkemizin önde gelen okulları arasında yer almayı hedeflemektedir.
Merhaba, ben Burak Çümen. on birinci sınıf öğrencisiyim. beş yıldır kickboks ve Muay Thai sporlarıyla uğraşıyorum. Geçen sene Muay Thai Türkiye şampiyonu oldum. Bu sene de Uluslararası Akdeniz Oyunları'nda ülkemi gururla temsil ederek ikinci oldum.
Merhaba, ben Faruk Güreşçi, on ikinci sınıf öğrencisiyim. iki bin on altı yılından beri tekvando ve kickboks branşlarında dövüşüyorum. dört yıldır aktif milli sporcuyum. En son Dünya Kupası ve Akdeniz Oyunları'nda ülkemi temsil ettim ve dünya şampiyonu oldum.
yüz otuz beş kişilik pansiyon binası, kapalı spor salonu, fitness salonu, jimnastik salonu ve yirmi dört dersliğiyle on bin metrekarelik bir alan üzerine kurulmuş olan okulumuz fiziki imkanlarıyla dikkat çekmektedir.
Merhabalar, ben İsa Kaya. on ikinci sınıf öğrencisiyim. altı yıldır profesyonel masa tenisi oynuyorum. Bu sene katıldığımız okul turnuvalarında Türkiye dördüncüsü, Marmara bölgesi ikincisi olduk.
Alper Budak, on ikinci sınıf öğrencisiyim. beş yıldır profesyonel olarak bilek güreşi yapıyorum. En son Slovakya Bratislava'da düzenlenmiş olan Avrupa Bilek Güreşi Şampiyonası'nda ikincilik elde ettim.
Okulumuz iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında ilk mezunlarını vermiş, elli beş mezun öğrencimizden otuz dördünü çeşitli üniversitelere yerleştirme başarısı göstermiştir. Amacımız bu başarıyı gelecek yıllarda daha da artırarak öğrencilerimize en iyi eğitim olanaklarını sunmaktır.